Çöpler bir türlü bitmedi. Çünkü evinden tam on kamyon çöp çıktı.
İnsan yaşaya bunun içinde.
Çöp ev görüntüsü Muğla'nın Fethiye ilçesinden. seksen yedi yaşındaki Elif Gümüş'ün evinden gelen kokular komşuları rahatsız etti. Belediyeye haber verildi.
İnsan yaşaya bunun içinde.
Gelenler gördükleri karşısında şoke oldu. Çünkü çöpten evde adım atmak mümkün değildi. İşçiler temizliğe girişti. Evden çuvallar dolusu çöp çıkarıldı. Ama evdeki çöp bir türlü bitmek bilmedi. Devreye kepçe girdi. Temizlik işlemi bittiğinde evden on kamyon çöp çıkarılmıştı. Komşular bu durumdan mutluydu. Ama Elif Nine çöplerinin atıldığı için öfkeliydi.
Öteye çek resmini, cehennemin köküne çek.
Öyle nene yaşlara nene. Yok yok niye şey.